Selam. Bugün son narsist grubumuzu konuşacağız. Neydi son narsist grubumuz? Başarısız narsist erkekler. Aslında istatistiksel olarak nüfusta en fazla e, bulunan narsist grubu. Yani başarısız erkek narsistler. Zaten erkek narsistler kadın narsistlerden oransal olarak daha fazla. Çünkü erkeğin genetik altyapısı e, narsizmi e, aslında bir yerde e, taban hazırlayan bir şey diyebiliriz. Yani bencilliğe, egoya daha açık bir tabiatın olmasından dolayı narsizmi erkeklerde daha sık rastladığımız ortada. Ama e, güncel dönemde özellikle e, bin dokuz yüz seksen sonrası dünyada e, bin dokuz yüz yetmişlerden sonraki kadınlarda da yoğun bir narsistik eğilim görünüyor. Peki başarısız narsist erkeği nasıl tanımlarız? Aslında akademik olarak ilk e, ergenlikle e, başlasak o tarihte başlamıştır. Derslerle ilgisi olmaz. Derslerle ilgili yalanlar söylemeye, okulu asmaya, başka şeyler yapacağına, bunu yapmayacağını söylemeye, e, öğretmenim kötü, arkadaşlarım şöyle davranıyor e, vesaire diye yalanlar uydurup dersleri asıp e, farklı şeyler yapmaya çabalayan bir e, prototip çizer. Devam eden zamanlarda akademik olarak bir şekilde üniversiteyi kazansa dahi, herhangi ki ülkemizde zaten üniversiteyi kazanmak e, inanılmayacak kadar kolay bir yerde. E, hiçbir zaman akademik olarak böyle parıltılı, ışıltılı, başarılı, parmakla gösterilen biri olmayacaktır. Daha sonra bu başarısızlıklarıyla ilgili ailesini yoğunlukla suçlar başarısız narsist erkek. Ailesi böyle davransaydı öyle olmazdı. Babası şöyle şöyle yapmış, yapmamış olsaydı olmazdı. Evde huzurlu bir ortam olmadığı için o bunu başaramadı. Aslında bu huzurlu ortam çok ironik. Mesela kardeşi vesaire vardır. Onlar başarmıştır. Ama e, kendisi için bu başarısızlık e, aileden kaynaklanmıştır. Yani bunu aslında e, somut olarak destekleyemez ama bunu direkt söyler. Annem böyle davrandı, babam şunu yaptı, o yüzden ben bunu e, yapamıyorum, ben burada kendimi kötü hissediyorum vesaire diye. E, ve sizinle tanışmasında aslında zaten inanılmaz flörtözdür. Başarısız narsist, narsist erkeğin en karakteristik özelliğidir aslında. Çok yoğun flört eder, e, asla güzel çirkin ayrımı yapmaz. E, gördüğü bütün kadınlarla çok e, seri şekilde flörte döner hayatı ve e, eğer sizinle birlikte olmaya karar verdiyse bir niteliğiniz vardır. Bu güzellik değildir. Nedir? Onun hayat standardını e, yükselteceğiniz, artık ailesinden sağlayamadığı maddi konforu sağlayacak bir geçim garantisi sunuyorsunuzdur. Yani sizin istikrarlı bir gelirinizin olması, ailenizin zengin olması, ailenizin size e, fon yaratacak olması, başarısız narsist erkeğin sizinle olmasındaki en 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 önemli nedendir. Sizi kullanabileceğini, özellikle maddi olarak kullanabileceğini ve sömürebileceğiyle ilgili e, bir fikri oluştuysa bir an önce sizinle evlenmek için çabalar.
Ve e, o dönem özellikle ilk tanıştığınızdan evliliğin ilk yılına kadar olan dönemde size gerçekten çok iyi hissettirir. Dehşet romantiktir. Maddi olarak çok para harcanmamış ama e, titizlikle düşünmüş e, şeyler yapar. Şiirler, şarkılar, romantik yazılar, e, işte siz e, şey, Türkiye'nin diğer ucundaysanız oradan kalkıp gelmeler e, vesaire. Hiç bu şekilde bunlarla ilgili erinmez. Yoğun bir çaba harcar ve hayatının merkezinde sizin olduğunuza sizi inandırır. Yani bunu ki doğrudur zaten o dönem için. Niye? Hayatındaki en büyük başarısı, en büyük balık sizsiniz. Niye? Hayatın hem garantiye alabilecek bir yerdesiniz, hem onu fonlayacak yerdesiniz, hem de onunla evlenmeyi düşünecek kadar e, tırnak içinde e, sizi kendine aşık edebileceğine inanmıştır. Burada da hiçbir şeyden geri adım atmaz. Çok yoğun ve istikrarlı bir çabası vardır. Size romantik jestler, e, sürprizler, e, toplum içinde sizi onore etmeler, sizi ne kadar sevdiğini hiç düşünmeden herkesin içinde her şekilde belli etmeler, e, başarısız narsist erkeğin sizinle evlenene kadar yapacağı şeyler olacak. Sizinle evlendikten hemen sonra, yani bir e, üç beş ay sonra maksimum diyebiliriz. Artık yavaş yavaş sizi eleştirmeye başlamıştır. E, hayatıyla ilgili bugüne kadar başarısız olma nedeni önce ailesi, arkadaşları, ekonomik konjonktür, siyasi durum, ülkenin hali vesaire vesaire hep bir nedeni vardır. Başarısız olmasının tek e, sorumlusu olmayan kişi kendisidir. Hasbelkader bir işte çalışıyorsa da zaten o standart, kolay yapılabilir, asla e, fiziksel olarak onu çok yormayacak bir iştir ve oradaki e, gelirini zaten o gelir sadece ona aittir. E, ilave sizin geliriniz, sizin maaş kartınız. Mesela başarısız narsist erkeğin çok takıntılı olduğu bir şeydir o. Maaş kartınız orada durmak zorunda. Gelirinizi o yönetmek zorunda. Ee, ve, ve kendi içinde hayat boyu uğraştığı tek şey neydi? Patron olmak. <laughs> Kendi işinin patronu olmayı çok ister başarısız narsist erkek. Ama asla kendi çalışmadan yapacak bunu. Yani siz onu fonlayacaksınız. Bu dönemde size kredi çektirir. Zaten sevgiliyken de sizden para almaya, borç almaya vesaire başlamıştır. Evlendikten sonra da buna devam edecek. Tırnak içinde düğün altını mı var, sizin birikiminiz mi var, bir yerde bir şekilde aileniz size destek mi sağlayacak ya da onun ailesi hadi evlendiniz diye bir şey mi sağlayacak? Onların hepsini hesaplar, onunla gider, iş kurar. Ve bu iş şöyle bir iştir. O sabah erken gitmez, akşam çalışması gerektiği kadar çalışmaz. Orası arkadaşlarının ve kendisinin mekanı olmuştur. Orada e, içmeli, eğlenmeli, istediği zaman gidilen bir yer haline getirir orayı. Yani asla bir disiplini yoktur. Asla bir işte başarılı olacak kadar çaba ve emek harcamaz.
O yüzden de zaten bu işi batırır. Bundan sonraki birçok işi de batırır. Ee, ve her zaman dönüp sizinle bir bahanesi vardır. Şu olduğu için olmadı, bu olmadığı için olmadı. İnsanlara güvenir. Ee, ki tırnak içinde aslında en güvenilmez kişi kendisidir ama insanlarla ilgili de sürekli böyle bir e, hesabı kitabı vardır. E, onlara istediğini yaptırabileceğini düşünerek ya da onların ona hep yardım edeceğini düşünerek yeni projeler e, hayata geçirir. Bütün projelerinde sonuç şuna geliyordur. Onun hep projesi vardır ama asla çabası yoktur, asla emeği yoktur, asla e, bir işte başarılı olacak kadar istikrarı yoktur. O yüzden de işten işe, e, batıktan batağa, borçlanmadan borçlanmaya gider ve e, bu süreçte de sizin onu hep fonlamanızı istediği gibi sizin e, çıkarttığınız bir sorun olursa ya da bir eleştiriniz olursa da sizi hiç düşünmeden kolaylıkla aşağılar. O konuyla ilgili de aşağılayabilir, sizin fiziksel görünüşünüzle ilgili de aşağılayabilir. Siz çok kısasınızdır, çok uzunsunuzdur, kemik torbasısınızdır, şişmansınızdır, sizinle sevişmeyi istemiyordur, çekici gelmiyorsunuzdur, siz kadın gibi görünmüyorsunuzdur. Ee, toplum içinde de sizinle görünmekten keyif almıyordur. Vesaire vesaire. Bu süreçte sizi hem maddi olarak bu kadar kullanırken diğer taraftan da sürekli bununla ilgili size imalarda bulunur. Ee, insan içinde aşağılar, toplum içinde aşağılar. En sık söylediği cümlelerden biri. Ben aslında evli, evliliğe inanmıyorum, evlenecek insan değildim. Ee, işte hasbelkader evlendim ama evlilik bana göre değil. Yani evlenerek size lütfetmiştir. Bunu da herkesin içinde söyler. Hatta şuna kadar gider, siz işte arkadaşlarınızla birlikteyken e, sizin fiziksel özellikleriniz ya da sizinle e, birebir size ait olan bir özellikle ilgili ben böyle kadınlardan hoşlanmıyordum aslında. Ben kısa kad- saçlı kadın sevmem, ben kızıl saçlı kadın sevmem, ben şişman kadın sevmezdim. Yani aslında herkesin içinde sizi, karısı olan sizi aşağılar, sizinle gibi kadınlardan hoşlanmadığını, nasıl olduysa sizin onun başında kaldığınızı <laughs> ima eder. Ee, ve maddi olarak da her seferinde yeni borçlar, yeni sıkıntılar, yeni sorunlar çıkar. Kendi parası kendisinindir ki, eee, ve asla aslında sizin kadar kazanmıyordur. E, çünkü sizinle evlenme nedeni, nedeni aslında sizi sigorta olarak görmektir. E, sizin paranız da kendisinindir. Sizin parayla ilgili ondan bir şey sakladığınızı düşündüğü zaman inanılmaz öfkelenir, sinir krizleri geçirir. E, bağırma, çağırma, hakaret zaten çok e, alışılmış şeylerdir. E, onun dışında da arada da bir küser. E, işte eve gelmeyeceğini söyler. Gider arkadaşlarında kalır, gider ailesinde kalır. E, ama çok da uzun sürmez bu süreler. Koştur koştur sonra yine gelir ve yine aynı sürece başlatır. Bunun yanında e, Dediğim gibi büyük bir kısmı çalı zaten genel olarak çalışmama eğilimindedir. Çalışan kısmı da asla orada e, ciddi bir emek sergilemiyor. O onun kamuflajı şeklindedir o çalışma hayatında. Ee, başarısız narsist erkekte e, çalışmıyordur ama sürekli paraya ihtiyacı vardır. İlk projeleri için e, patron olması gerekiyor ve sizin onu fonlamanız gerektiği için e, paraya ihtiyacı vardır. Diğeri de evet çalışmıyordur, evdedir, e, kahvehaneye gidecektir, kumar oynayacaktır, alkol kullanır, e, madde kullanır. Bunların hepsini de sizin bir şekilde fonlamanız gerekiyor. Siz ve sizin aileniz ona bakmakla yükümlüdür. Zaten kendi ailesi artık yorulmuştur ona e, ciddi şekilde fon ve para e, sağlayarak. O yüzden de sizin ailenizin de sizin de ona bakmak zorunda olduğunuzu e, söyler ve sizin ailenizi de e, sizi, sizin ailenizi, sizin arkadaşlarınızı aşağılar. Oysa ki dönüp baktığınızda eşiniz ya da sevgiliniz başarısız bir narsistse etrafında gerçekten güvenilebilecek kaliteli, düzgün bir adam yoktur. Yoktur. Çünkü e, o insanlar birbirleriyle birlikte olmazlar. Başarısız narsist erkek bir grup vardır. İşte sizden, ailesinden, şuradan buradan kazandığı parayı birlikte yediği ama para bittiği anda alan bir grup. Onun dışında gerçek dostluk ya da arkadaşlık anlamında yapayalnızdır. Etrafında, sizin dışınızda onun yardımına koşacak kimse yoktur. E, ama ajite ederken bunu da kullanır. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Kendimi çok kimsesiz hissediyorum. Beni seven hiç kimse yok. Senin yine de birileri var. Ee, vesaire cümlelerinde çok ama çok sık duyarsınız başarısız narsiste. Ama olan her kötü şey dünyadan, sizden vesairedir. Olan her iyi şey kendi uğraşmış, yapmıştır ama zaten o da o kadar azdır ki çok dile getirmez. Küsmeleri, içine kaçmaları e, ta ki yeni bir maddi sorun çıkana kadar, yeniden bir fon ihtiyacı olana kadar sürer. E, ara ara bunu kesinlikle yapacaktır. Ara ara yine dönüp e, sizin gözünüzü boyama girişimlerinde bulunacaktır. Ara ara işte böyle altı ayda bir kez, e, yılda iki kez falan gibi sizinle flört edecek, sizi özel hissettirecek, sizi gece dışarı çıkartacak vesairedir. Ama bunların tamamını da aslında dışarıdan e, çıkıp baktığınızda sizin paranızla yapıyordur. Sağlanan olanakların tamamı e, sizin e, emeğinizle oluyordur. Çocuklarla ilgili de e, inanılmaz öfkelidir. Küçücük şeylere sinirlenir. Onları da e, hiç düşünmeden aşağılar. Onları da e, gerçekten yetersiz hissettirir. Hakaret etme konusunda e, size olduğu kadar onlara da cömert davranır. İltifat ve takdir konusunda da gerçekten çok sınırlıdır, çok sığdır. Ve e, sorumluluk almak, disipline olmak, çaba harcamak, bir şeye emek vermek e, neredeyse yoktur. Ama konuşmaya gelince her şeyle ilgili inanılmaz bir e, Projesi vardır, mantığı vardır, e, derdi vardır. Dünyayı, siyaseti, ekonomiyi, e, her şeyi çok yakından takip ettiği iddiası vardır. Ama eylem sıfırdır. O yüzden bunu anlayabilirsiniz aslında. Son iki üç yılını sorun. Karşılaştığınız, yeni tanıştığınız ve sizi etkileyen bir e, erkek olduğunda iki üç yılında ne yapmış? Orada somut doğru düzgün bir şey yoktur. Ve oradaki somut olmayan her şey fazlasıyla cilalanmış olarak anlatır. Hayata dair bütün hikayesini öyle bir cilalamıştır ki e, başarı hikayesi gibi anlatır ama dönüp baktığınızda e, daha sevgiliyken sizden maddi olarak e, para talep etmekten hiç çekinmez. Daha sevgiliyken e, kendi projelerini anlatıp onu fonlamanızı ister. E, yol parasını mesela size sürpriz yapmaya gelmek için yol parasını <laughs> sizden isteyebilir. Başarısız narsist erkeğin bu anlamda bir gururu yoktur. Çok sayıda yalanı vardır. Zaten ailesi onun yalanlarından yılmıştır. Ama e, deyim yerindeyse o, sizin üstünüze atıp kaçmak istiyorlar e, gibi bir durum oluştuğu için size bunları çok sonraları, üçüncü, dördüncü yılınızda evliliğinizin zaten bu çocuk hep böyleydi, bizi de çok yordu, bizi de çok yıprattı vesaire şeklinde söylerler. O zamana kadar, yani siz kendi gözünüzle görene kadar aile bunu itiraf etmez. Ailede genel olarak bir sevgi, saygı, ilgi yoktur. E, ailenin tamamı yüzeyseldir, tamamı samimiyetsizdir. Dönüp baktığınızda o ailede de muhtemelen erkek e, başarısız bir narsisttir. Ve çocuk onu örnek alarak büyümüş olmaktan dolayı aynı özelliklere çalışmadan patron olmak, çalışmadan statü kazanmak ve hayatının sigortasını da sizin üzerinize den sağlamak üstüne kuruludur. Başarısız narsist erkekte en ilginizi çekecek şeylerden biri aslında siz onun hayatında kaybetmekten en korktuğu insansınızdır. Sizi aşağılaması, size kötü davranması vesaire kısımları e, onun kendini iyi hissetme ve sizin o, e, o özgüvensizlikle ona daha yoğun bağlanmanızı, bağlanmanızı sağlamak amaçlıdır. Ama onun en yoğun hissettiği şey sizi kaybetme korkusudur. Ta ki ne zaman aynı şeyleri sağlayacak, sizden e, sizin söylenmelerinizden yıldığı noktada aynı çıkarı sağlayacak, e, aynı statüyü ve sigortayı sağlayacak başka bir kadını bulduğu an hiç düşünmeden gider. Başarısız narsist erkeğin güzellik diye bir algısı yoktur. Güzel ya da çirkin. Kadında baktığı şey ekonomik durum, hayatta ona sağlayabileceği e, konfor ve e, onu ne kadar kullanabileceğidir. O yüzden başarısız narsist erkekler çok çok çirkin kadınlarla da birlikte olur. E, yaşça kendilerinden büyük, yaşça kendilerinden çok küçük kadınlarla da birlikte olur. Kendi zaten söylem, eylem ve giyim kuşamlarına genel olarak oldukça dikkat ederler.
Bağımlılıklarıyla ilgili kısmı ilişkinin başında çok saklar. İlişkinin ilerleyen zamanlarında çok net şekilde görürsünüz. Alkol, madde, kumar, uyuşturucu, e, aklınıza gelen birçok e, bağımlılığa sahiptir. E, ve bu, bununla ilgili de asla kabul etmez bunun bir bağımlılık olma, olduğunu. Ben zaten yönetebiliyorum der. Ajitasyonları hiç bitmez. Sizin ilk yalanlarını yakalayıp yüzüne vurmaya başladığınız günlerde bunu fiziksel hastalıklar olarak betimler. Ee, birden işte o barışma ya da kendini affettirme sürecinde kalp krizi geçiriyorum. Doktora gittim, şu hastalığım var dedi. Ee, vücudumda şöyle şöyle şeyler hissediyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum gibi cümleleri ondan sık duyarsınız. İlerleyen dönemlerde de sizi tanıdığı kadarıyla en manipüle edebileceği kısmı neyse ki belli ki siz onunla birliktesiniz ve üç dört yıldır onunla birlikteyseniz siz fazlasıyla vicdanlı bir insansınız. Direkt sizin vicdanınıza oynar. İşte annem böyle davrandı, böyle hissettim. Babam zaten hakaret ederdi. Ee, benim arkadaşlarım işte şöyle başarılı oldu. Onların yanında ben kendimi kötü hissediyorum. Senden para alıyorum ama yine de kendimi kötü hissediyorum. Ben de hiçbir şey başaramamış değilim değil mi? Şöyle şeyler yaptım falan diye sizin vicdanınızı çok ama çok kullanır. Konuştuğunda birçok şey yapmıştır ama somut olarak e, kağıda döküp hadi biz bunu takip edelim dediğinizde oradan hiçbir şey çıkmayacak. Başarısız narsist erkeğin en büyük başarısı sizsiniz. Sizin hayatınızda e, uzun vadede kalabilmiş olmak e, ve sizin maddi manevi her konuda kullanabilmiş olmak onun gerçekten dünya üzerindeki tek başarısı sizsiniz. Ne zaman siz oradan çekilirseniz başka birini bulmadıysa peşinizden dehşet koşacak, yalvaracak, yakaracak, hatta iş bulup çalışayım diyecek. Ee, siz kararlıysanız bunu da yapabilecektir. Ama asla ve asla e, ona karşı duruşunuzu değiştirmemeniz gerekiyor. Ona e, kendinize e, gösterdiğiniz e, vicdanı ona gösterdiğiniz an bunu kullanacak. Bununla ilgili olarak da size acı dolu günler yaşatmaya devam edecektir. Çocuklarınız için de dehşet kötü bir örnek olacaktır. O yüzden eğer hayatınızda başarısız narsist bir erkek varsa önce çocuklarınız, sonra kendiniz için mümkün olduğu kadar hızlı şekilde uzaklaşın. Çünkü gerçekten e, kendi babası da öyledir, kendisi de öyle. Eğer oğullarınız varsa çok yoğun şekilde onlara benzeyebilir. O yüzden başarısız narsist erkek hızla uzaklaşılması gereken bir yerde. Bugünlük bu kadar. Sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.